Dostlar, bugün 50'lik Mondial motorumuzun 80'liğe yükseltme işlemini gerçekleştireceğiz.
Ekim Motor 3 yol Mondial yetkili servisteyiz.
Yaklaşık 200 kilometre civarında yol gittim bu motor ile. 197 kilometre yol gitmişiz. Bana bir anlatır mısın abi, niye biz bu işlemi gerçekleştiriyoruz?
Şimdi bu 80'lik yaptığımız zaman kalkış performansı çok artıyor. Trafik ışıklarında durduğunuz mesela arkanızdan biri yanaşıyor, kalkmayı beklerken mesela bir anda kalkma oluyor. Yokuşlarda çok rahat çıkıyorsunuz. Mesela bir kişiyle zorlanıp çıktığınız yeri 80'lik yaptığınız zaman iki kişiyle çok rahat çıkıyorsunuz. Daha güzel oluyor. Hız olarak da artıyor ama tabii biz şimdi 50'liklerde 65 km hızı geçmemekte tavsiyede bulunuyoruz. Çünkü siboplarda yanma meydana geliyor. Sökünce görsel olarak da gösteririz size. Şimdi elemanımız zaten şey hazırlıyor, malzemeleri, kitlerimizi hazırlıyor. Biraz sonra onları da göreceksiniz. 80'lik yaptığımız zaman 50'likten daha iyi bir performans alıyoruz.
Bu sibop yanma diye bir şey duydum ben abi.
Evet.
Nedir o?
O 50'lik olduğu için siboplar ufak, yanma odası ufak olduğu için çok sıcaktan dolayı. Mesela şimdi insanlarımız 65 kilometreye geçme diyoruz, yanlış anlıyorlar belki biz ama 80'lik niye yapıyoruz diyorlar ama kalkış ve yokuş çıkış performansı artsın diye yapıyoruz biz bunu. Ama insanlarımız düz yola çıktığı zaman hiç gaz kolunu bırakmıyorlar. Bu sefer ne oluyor? Siboplarda yanma meydana geliyor. Şimdi bu siboplar mesela dün yaptığımız bir 50 cc motordan sökülme. Bu yanık olan, yanık olduğunu nereden anlıyorsunuz? Bakın bu sibopun yuvaya oturduğu yerler parlaktır. Buralar siyahtır. Yanık bunlar. Yanık olduğu için de evet, yanık olan zaten renginden anlarsınız.
Şimdi şu sağlam olan, şu yanık olan.
Mesela motorunuz eğer ki istop etme problemi yapıyor, 80'le çevrilmemiş bile olsa istop etme yolda giderken kendini kasıyor, devir düşürme yapıyorsa %100 sibobunuz yanıktır, bilginiz olsun. Onun için değişimi gerekiyor. Yapacağımız işlemde de yeni siboplarımız burada. Bakın pırıl pırıl. Silindirimiz, pistonumuz, sibop lastiklerimiz hepsi burada. Tabi isteğe bağlı olarak mesela şimdi bu aracımızın kilometresi 200 kilometre yakın olduğu için debriyaj tarafını açmaya gerek yok. Ama farz-ı misal 4000'de 5000'de geldikleri zaman debriyaj bölümünü açıyoruz, bagalarını değiştiriyoruz, kayışlarını değiştiriyoruz. Onlar ekstra bir maliyet oluyor. Onlara falan bakıyoruz yani tekrar kontrol oluyor. Yani bunun dışında başka bir şeyimiz yok.
Bagaların daha yükseğe takılıyormuş.
Performans bagası takıyorlar ama biz kullanmıyoruz. Tavsiye etmiyoruz onları. Performans alamıyoruz ama biz kullanmadık yani yıllardan beri.
Adı performans.
Adı performans gibi düşünün yani. Aslında kendi orijinal bagası daha güzel yani. Performans olarak. 5,5 gram bagalar bunlara çok güzel geliyor. Memnun kalıyor insanlar da.
Şimdi söküm işlemlerine başladık.
Onları gitti mi?
O sökmedim. Limitörü sökmedim.
Bir de duyduğum kadarıyla bu yeni model Wing'lerde soketi söksen de limitör iptal olmuyor.
Evet. Ya mesela şimdi biz bunu 80'lik yapıyoruz ya. İnsanlar diyor ki neden yüzlük olmuyor? Bize kızıyorlar ama bu şekilde hani bizlik bir şey değil yani. Servis olduğumuz halde bile fabrika bunu yazılımını bu şekilde gönderiyor bize.
Sana da müsaade etmiyor.
Tabii etmiyor. Artı şimdi şöyle bir şey var. Motor aksamını mesela garantili motorda yapıyorsunuz. Yapılan bölüm dışarıda kalıyor. Garanti dışında kalıyor. Ona da imzalı bir evrak alıyoruz yani. O bizde alakalı olan bir şey değil. Onları biz topluyoruz hepsini. Fabrika bizden onları alıyor. Sisteme yüklenmiyor ama kontrol amaçlı elinde bulunduruyor.
Gayrı olarak elimizde bu var diyor yani.
Aynen. Aynen öyle.
Zafer abi paramparça ettin ya.
İkiye böldük. Söküsü.
Atölye dediğim böyle olacak abi. Tertemiz, şıkır şıkır, her şey yerli yerinde. Şimdi insanlar bir şeyler yaptırıyor ama neden ve niçinlerini bilmiyor.
Evet. Çoğu insan kendini yaptırıyor dışarıda.
Hı hı.
Bize getiriyor yazılım atar mısın diye. Ona biz yani karşıyız yani yapmıyoruz o şekilde.
Müdahalede bulunmuyorsunuz.
Aynen. Müdahalede bulunmuyoruz.
Çünkü ne yapılıp ne yapılmadığını bilmiyorsun.
Aynen öyle.
Ne kadar sürüyor abi normalde bu işlem?
Bakacağız bakalım. 17 dakikayı gördüm ben.
Az önce de demiştim ben size. 200 kilometrede olsa siboplarımız yanık çıkabiliyor. Görüyorsunuz.
Şekil A diyorsun.
Evet. Şimdi bu egzoz sibobu yandığı zaman istop etmeler başlıyor. Ramazan gel contasını temizle. Bak bakalım. Sekmanı vuruyor. Siboplarını değiştirsen. Şimdi Ramazan'la siboplarını değiştir yapalım.
Güzel lastik.
Dandik değildir değil mi bunlar?
Böyle kullandılar.
Sıkıntı olmaz değil mi? Şey diyorlar, dip gaz gitme hep diyorlar bunlarda ama.
Saatten
Ama bazı yollarda gitmeye şey yapıyoruz yani. Gitmek zorunda kalıyorsun.
Ya kısa mesafe beton Mesela buraya
Anladım. Doğru. Bunun sibobu ne halinde abi? Görünüyor mu şimdi?
Bittiğinde falan bir şekilde anlaşılır ama değil mi? Yani uyarı falan verir herhalde. İstop ediyor. Hayır, istop ediyor ama ben nasıl istop ediyor biliyor musun? Petrol ofisinden benzin alıyor mu? Onu fark etmiyor. Petrol ofisinden aldığında stop ediyor ama Shell'den aldığında stop etmiyor hiç. Bazı temizlendi mi? Şey yaptın mı? Toz altını.
Yeri var. Gelmesin.
İşlem tamam mıdır ustam? Eline emeğine sağlık.
Artık montajını yapacağız. Yazılımımızı atacağız. Ondan sonra bitireceğiz. Hı?
Sanırım servise gelirken motoru yıkatmak lazım.
Aynen öyle.
Ben kesinlikle
Şimdi şu motorun şu dişlilerin şurasına yağ olmak zorunda. İlla ki buralara yağ sürün. Yani başkasına bile gitsin gres yağ olmak zorunda.
Gres yağı.
Olmazsa olmazımız onlar. Marşa çok kolay basıyor bu sefer. Evet.
Kalmışlar, hastalanmışlar.
Orijinalinden bu çıkıyor. Bazı motorlarda kullanıcıya göre değişiyor. 4000-5000 kilometre görüyor bu kayışlar. Ama bana taktığımız zaman daha iyi oluyor.
Arkamıza bakmıyoruz.
Bunu da koltuğun altına koyuyoruz. Hayat kurtarıyor.
İdeal olarak bu kayış kaç kilometrede bir değişmeli?
8000'de bir kontrol ettirin.
8000.
8000 kontrol ettirin. Kayışta bir şey yoksa değişim. Biz 10.000 kilometrede bir ağır bakım yapıyoruz bu mondial grubuna.
Tabii. Evet.
Ama 8000'de bir kayış kontrol ettirirseniz sizin için daha iyi olur.
Biraz kaldırmam lazım.
Vur amına koyayım. Çekme abicim sen bırak bana. Vur. Vur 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 vur.
Bu cihaz soketimiz normalde. Arıza tespitini falan bununla yapıyoruz. Yazılımı da bununla yapıyoruz. Bu bazen akü kutunun içinde çıkıyor. Bazen akünün altında çıkıyor. Bilginiz olsun. Şöyle cihazımız açıldı. 80'li dönüşümü oldu.
İşlem bu kadar.
Bu kadar.
Hadi geçmiş olsun. Montaj işlemi. Zafer abicim eline emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi bindik denedik. Çok da güzel oldu. Güncel kilometreyi de gösterelim. 204 kilometre oldu. Gerekli kontrollerini yaptık. Abi söylemek istediğim bir şey var mıdır? Bu işlem yapıldıktan sonra şuna dikkat edin.
Sadece bir kontrole geleceksin. Yağ kaçağı, sibop ayarı ses yapar mı yapmaz mı? Ona bakacağız. Bir de bu motorlarda hani yaptıktan sonra bir istop etme problemi oluyor. Yani yapıldıktan sonra o da ayar için geleceğim bize. Yani bir 500 km sonra falan bir kontrollerimizi yapacağız.
Zaten 300 kilometre sonra bir yağ bakımımız var.
Aynen. Aynen bakımımız var zaten.
Şimdi bu motorla istediğim uzun yola gidebilir miyim?
Tabii ki.
Hiç durmadan boğulma boğulma.
65 km hızı geçmemek şartıyla.
Arkadaşlar bugün 50'lik motorla ilgili anlatacak olduklarımız bu kadardı. Gerçi artık 80'lik oldular kendileri. Arkamıza bakmadan gönül rahatlığıyla gidebileceğiz.